Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Ticaret Bakanlığı 2500 yeni personel alımı duyurusu yayımlandı. 16 Kasım 2022 tarihli resmi gazetede yayımlanan duyuruya göre sözleşmeli muayene memuru, gümrük muhafaza memuru ve büro personeli alınacağı kaydedildi. Ticaret Bakanlığı 2500 personel alımı için başvurular 21 Kasım'da başlayacak. İşlemler E-Devlet Kariyer Kapısı üzerinden yapılacak. Başvuru işlemleri 30 Kasım 2022 tarihinde sona erecek. İlgili alım için başvuru şartları ve detaylarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Ayrıca Sağlık Bakanlığı 85.000, Çevre Bakanlığı 3297 personel alımı için başvuru süreçleri yakında başlayacak. Bu haberleri mobil cihazınızdan takip etmek için Kariyer Bankası mobil uygulamasını ücretsiz indirebilirsiniz. Şimdilik Google Play üzerinden ücretsiz indirme yapabiliyorsunuz. Yakında diğer platformlar için de uygulamalar hazır olacaktır. Herkese başarılar, saygılar sunuyorum.